Farklı Evren Podcast'ten herkese merhaba. Ben Berke ve Thread'ine Bandım'ın on dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Twitter gündemini yorumladığımız Thread'ine Bandım'ın bu bölümü diğerlerinden birazcık farklı olacaktır elbette. Çünkü ne ülke gündemi ne de sosyal medya gündemi eskisinden oldukça farklı. Zaten bilmeyen yok ama hani bu podcast nezdinde şöyle bir özetlemem gerekirse bir önceki bölümün başında Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptali sebebiyle attığı tweet'i okumuştuk. O günden bu yana Ekrem İmamoğlu ve Büyükşehir Belediyesi'ndeki birçok önemli isme bir gözaltı operasyonu ve sonrasında birçok isme tutuklama kararları geldi ve bu tutuklamaların ardından doğru bir yargılama olmaması ve muhalefetin iktidarı devirebilecek en güçlü adayının hapse atılması sebebiyle ülke çapında Gezi dönemine benzer eylemler başladı arkadaşlar. Şu anda bu süreç, bu e, barışçıl protestolar, C H P'nin ve üniversite öğrencilerinin organize ettiği mitinglerin, yürüyüşlerin yanı sıra bir de ülke çapındaki boykotla devam ediyor. Bu boykot bugünümüzün konusu olacak. O diğer daha e, siyasi taraflara girmeyeceğiz. Onları zaten görmüşsünüzdür diye düşünüyorum ama boykot meselesinde gerçekten ilginç mevzular gelişiyor. Şu anda halkın hem gücünü görüyoruz hem de birçok ismin, birçok e, bu kurum olur, kişi olabilir. Bu boykot karşısındaki e, ilginç tepkilerini izliyoruz. Bu sırada işte bu bölümde de hep beraber hani hem böyle boykotu sorgulayalım, hem boykotta başlıkta ismi geçen insanlar neler yaşamış, onların detaylarını öğrenelim. Hem de mesela işte ünlülere yapılan tepkiler, onların buna karşılıkları falan, onları da birlikte bir değerlendirelim ve de yargılayalım istedim aslında. Şey bana en başından beri çok enteresan ve konuşulası bir mevzu gibi geliyor çünkü. Bu tarz olaylarda ses çıkarmaları için kanaat önderlerine bağlı kalıyoruz. Yani bunun hani haklı sebepleri olmasının yanı sıra, çünkü şu anda karşımızda hani büyük bir hukuksuzluk, bir eşit olmayan bir adalet var ve hem işte muhalefetten istediğimizi göremeyişimiz, hem böyle bir yandan da sıkıştırılmamız, kendimizi böyle e, gönül bağımızın olduğu kanaat önderlerine, influencerlara, oyunculara falan hemencecik elimiz gidiyor. Hatta işte görüşlerini bildiğimiz oyunculara kadar mesela bu konuda Aybüke Pusat iyi bir örnek olacaktır. Ancak ona gelmeden elimdeki ilk tweet Emrah Safa Gürkan'a ait arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Emrah Safa Gürkan böyle hani e, İlber Ortaylı ve benzerlerinin aksine birazcık daha gençlerle birebir iletişim kuran ve daha böyle solda yer alan, daha e, iktidarın gücün uzağında yer alan bir tarihçi, bir hoca figürü ve kendisinden bu konuda Her şeyi konuşabildiği için programlarında ve Twitter'da çok aktif kullandığı için çok fazla tepki beklendi. Kendisinin tepkisi ise ilk günden, yani Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı on dokuz Mart'tan değil, üç gün sonra yirmi iki Mart'ta geldim şeklinde bir tweetle başladı. Şöyle de bir thread'i var, onu okuyarak kendisinin görüşlerini aktarmak istiyorum. Arkadaşlar kurgudan yeni çıktım. Akşama da sıfır yetmiş beş programı olacak. Özetle buraya yazacağım ama popomu zamanında kaldıramamamdan dolayı bu kadar ağır hakaretler etmeden bir bekleseydiniz. Program çekelim dedik. Kurgusu uzun sürdü. Neyse durun yazıyorum. Eve yeni geldim. Malum ilan kısımlarını yazayım. Bu siyasi bir hamle. Aksini anlatanlar kendi de inanmıyordur. Demokrasi tarihimiz için de önemli bir dönüm noktası. Gençler de anayasal haklarını kullanıyorlar. Bu süreç neye döner tahmin edemiyorum. Gençlere de buradan akıl verecek konumda değilim. Zira biraz lag yediğim ortada. Okuyamıyorum. Analizle de kafa şişirmeyeceğim. Sorusu olan varsa sorabilir. Sadece sizi yarı yolda bırakacağımı düşünmeniz üzdü ya. Benim çok bir olayım yok. Yani kimseden beklentim falan da yok. Bayram tatili vermiştim. Çekim için ekibi topladım. Çektik. Akşama da programı gelecek. Ben buradayım. Hep buradayım. Kimse de endişe etmesin. Yani yaşlılarla duracak değilim. Naftalin kokusu. Ama bir serzenişim var. Aranızdan biri bana telefondan ulaşabilirdi. Telefonu olanlar vardı. Bir mesaj atabilirdi. Onun yerine burada linçlemişsiniz. Şimdi bence bu kendini çok iyi açıklayan bir thread. Yani adamına göre muamele mi ediyorum bilmiyorum ama gerçekten burada derdini iyi açıkladığını düşünüyorum. Ve hani sosyal medyaya da gerçekten yetişmek kolay olmuyor. Böyle geçiştirmelik, insanların gazını almak için kolay bir mesaj atabilirdi bence Emrah Safa Gürkan ama onun yerine gidip uzun bir program çekmeye karar vermiş. Bunu duyurabilirdi. Çünkü gerçekten sosyal medya acımasız. Çünkü hani oturduğumuz koltuktan Emrah Safa Gürkan'ı etiketleyip ondan bir şeyler beklemek ve hani kendisinden bekleyen kişi sayısı da fazla çünkü bilinçli bir kitlesi var ve ondan bir şeyler beklendiği için de bir yığılma oluşuyor günün sonunda ve hani Emrah Safa Gürkan'ın T T olabileceği seviyede bir yığılmadan bahsediyoruz. Hani sonrasında güzel açıklamış, videosunu da izledim. O da gayet güzel olmuş ama dediğim gibi sosyal medya buralarda acımasız olabiliyor. Hatta e, belki buna kızanlarınız, katılmayanlarınız olabilir ama ben birazcık burada kanaat önderlerine daha fazla empati yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dedikleri gibi hani e, düşüncesini toparlayamıyor olabilir. O gün bir sıkıntısı olabilir. Bundan dolayı e, linçleyenler de vardı. Yanılmıyorsam mesela Yasemin Sakallıoğlu e, ailesinden bir kişi hastaymış, onunla ilgileniyormuş, bayramı onunla geçirmiş, o yüzden hiçbir paylaşım yapamamış vesaire. Buralarda birazcık sosyal medya acımasız olabiliyor ama acımasız olabildiği kadar etkili de olabiliyor. Veya işte bazı ünlülerin hiç beklemediğimiz yönlerini falan da ortaya çıkartabiliyor. Oraya gelmeden Emrah Safa Gürkan'ın iki tweetini daha okumak istiyorum.
En başta sen yazacaksın hocam diye biri onu alıntılamış. O da şöyle cevap vermiş. Onda da ilk günü kaçırıp ikinci gün atınca ilk gün niye atmadın diyorlar. Bitmiyor yani bu döngü. Siyasetçi vesaire yalnız bırakıyor. İnsanlar da bize dönüyor kanaat önderi olarak. İlk yirmi dört saat kritik, kaçırdın mı başka bir şey yapman lazım. Ona da program çektik işte ığları kesiyor Serhat diye. Yarıda böyle esprili cevap vermiş. Ve burada işte başta demek istediğim yerin altını çizmiş bence. Siyasetçinin yalnız bırakması aslında bizi e, bu tarafa çeviriyor. Yani gidip mesela başımıza maalesef ki gelen bu doğal afetlerde de e, ünlüleri ve influencerları darlayıp oradan bir global çağrı yapmaya çalışıyoruz ve bu konuda Türkiye çok iyi örgütlendi. Çünkü siyasetten yüz bulamayınca işte kanaat önderlerine sarılıyoruz. Bu konuda örgütleniyoruz. Aynı zamanda tabii şunun da altını çizmek lazım. Kanaat önderlerimiz de kendi kendine aksiyon almakta çok iyi sayılmazlar son dönemde. Buradan işte kendi kendine aksiyon almak demişken şu tweet'e bağlamak istiyorum. Pivotal Mod adlı kullanıcı demiş ki Mubi boykotla darlandıktan sonra sikko bir politik film sahnesi paylaşıp daha da sinirlendirecek şimdi milleti. Bunun sebebi malum. E, olayların olduğu geceden on sekiz on dokuz Mart'tan beri Mubi bir tepki göstermemişti ve biliyorsunuz ki Mubi Türkiye'de oldukça sevilen hem de takdir edersiniz ki yine parasını da muhalif kesimden kazanan, aynı zamanda muhalif kesimden böyle e, gönül bağı da kurmuş olan bir firma. Çünkü e, eşcinsel bir ilişkiyi anlatan queer filmi sebebiyle mesela Mubi Fest yasaklanmıştı İstanbul'da ve hani Mubi de o zaman iyi bir duruş sergileyip direkt bütün festivali iptal etmişti. Düzelteyim, tek bir filmin gösterimi yasaklanmıştı. Onlar direkt komple festivali iptal ederek e, tepki göstermişlerdi ve ben dahil birçok insan bunu desteklemiştik. E, hatta Thread'ine Bandımların birinde de queer e, yasağıyla ilgili de konuştuğumu hatırlıyorum. Ancak işte burada aksiyon alamadılar ve bu da bir tepki getirdi. Mubi'yi de boykot etmek üzerine. Onun üzerinde yirmi beş Mart tarihinde Mubi Türkiye hesabından Özgürlük, Adalet ve Dayanışma Savaşçısı Leyla, sevdiğimiz filmleri boşuna sevmiyoruz üç nokta şeklinde Pivotal modu haklı çıkaracak bir tweet atıldı. E bu maalesef ki tabii ki üzücü bir karşılamaydı. Geç de olsa daha düzgün bir açıklama getirilebilirdi. E bu tweette tepki alınca o düzgün açıklama gelmiş bulundu. Adaletin, aklın ve özgürlüğün yanındayız başlığıyla atılan tweette bir görsel paylaştı Mubi ve bu görselde bugüne dek her durumda yanımızda olan seyircimizin bizi yalnız bıraktınız şeklindeki sitemini işitiyoruz dedi. Bu çok doğru bir e, ele alış bence ve sonrasında da tüm seyircilerimizden özür diliyoruz dedi. Buna da ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, sosyal medya acımasız, e, Linç etmek çok kolay ama özür dilemek de çok zor. Özellikle Türkiye'de aşırı zor. Yani takdir edersiniz ki mesela biliyorsunuzdur bu Trevor Noah stand-up ve Muse konserini Türkiye'deki organizasyonunu üstlenen D B L Entertainment'ın sahibi doğru düzgün bir özür bile dilemedi. Biz zaten siyasetçilerinden de hiç özür işitememiş bir nesliz, bir milletiz ve dolayısıyla ben bunu hani <laughs> kanaat önderlerinden, kurum, kuruluş ve kişilerden duyduğumda bir tık böyle, e, mutlu oluyorum. Gerçekten sağduyuya, özür dileyebilmeye ve affetmeye de ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yine aksi düşünenler olacaktır ama bu program birazcık da işte bu düşüncelerimizi böyle, e, çarpıştırabilmek için var diye düşünüyorum. Buradan yine sinema sektöründe influence'ı çok yüksek olan ama aslında sadece sinema sektöründe değil tüm Türkiye'deki etkisi çok yüksek olan bir isme geçeceğiz. Sayın Cem Yılmaz. Cem Yılmaz'ın da bu konuda, yani Cem Yılmaz'ın muhalif duruşunu, görünüşünü biliyoruz ve sosyal medyayı ne kadar etkin kullanabildiğini, kendisine Beymen'den kırık bir lamba geldiğinde ortalığı ayağa kaldırabildiğini de biliyoruz. Dolayısıyla ondan da bir tepki beklendi. Ve şöyle uzunca bir tweetle bayramın öncesinde bu tepkilere cevap verdi kendisi. Yarın bayram, herkese iyi bayramlar dilerim. Günlük siyaseti bırakalı yıllar oldu. Hani işini yap bırak siyaseti denen siyasetten söz ediyorum. Ama memleketimizde son on beş yirmi yıldır siyaset millete hizmet yarışından ziyade birbirini kökten yok etme, aşağılama, yıldırma ile yapılır oldu. Ülkenin normali kalmadı. Yağmur yağsa sana mı yağıyor ulan bana yağıyor kavgası yapılıyor. Dileğim alanlara çıkan onca insana kulak verilmesi ve devletin millete yasalarda yeminlerde söylendiği gibi hizmet etmesidir. Ben canım ne zaman isterse paylaşım yaparım. Benim zihnimde sokaktaki vatandaştan farkım, ayrıcalığım yoktur. Olsa olsa Pikachu'ya gülmeyecek kadar dertli olabilirim. Gidişattan memnun değilim. Beni boykot etmek istiyorsanız küçük bir bilgi, ben bir şey satmıyorum sevgili kardeşim. Ben sen kazan istiyorum. Ya şimdi bu çok enteresan bir açıklama arkadaşlar. Dediğim gibi mesela en baştan beri ünlülere daha çok empati yapılabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü herkes ünlülerin kendi kafasına göre her şeyi söylemesini istiyor. Cem Yılmaz'ın bundan muzdarip olması anlaşılabilir. Çünkü ona siyaset yapma denmiş de olabilir. Ama işte şöyle bir durum oldu. Bu on dokuz Mart'ın artık demokrasiye darbe şeklinde belirtilmesinin sebeplerinden de biri bu. Olay siyasetten çıktı. Olay Ekrem İmamoğlu'cu musun, Devlet Bahçeli'ci misin, Erdoğancı mısından çıktı. Olay bir tarafın sadece sürekli yargılanıyor olmasına, olay işte Silivri'nin sadece birinin karşısındakilerle doldurulmasına ve olay otuz yıllık bir diplomanın otuz yıl sonra iptal edilebilmesine geldi. Öğrencilerin de mesela bu kadar İlk zaten bu protestoları İstanbul Üniversitesi'nin öğrencilerinin başlattığını biliyoruz. Çünkü çocukların haklı olarak şöyle bir serzeniş var. Ben diplomam iptal edileceği korkusuyla mı hayatıma devam edeceğim? Öyleyse benim okumamın ne anlamı var diye bir serzeniş var. Zaten hani herkesten bu kadar siyaset değil, Temel hak, hukuk ve özgürlükler adına paylaşım beklenmesinin sebebi bu. İçeride yatan gençlerin temel protesto haklarını kullandığı için çıkarılmasını isteme sebepleri bu. Veya işte kalbinde altı stent olan Mahir Polat'ın çıkarılmasını isteme sebebimiz bu. Temel hak, hukuk ve özgürlükler. Dolayısıyla hani bu tarz açıklamalar veya mesela ülkenin yine daha çok muhalif kesimi tarafından desteklenen, onlara cinsiyetçi linçler, tepkiler verildiğinde yine muhalif kesim tarafından korunan filenin sultanlarının sadece Atatürk fotoğrafı paylaşan o kaçak göçek <laughs> yanıtlarının işlememesinin saçma olmasının sebebi de bu. Bu konunun Mustafa Kemal Atatürk'e verdiğimiz değerle ya da onun ülke için yaptıklarıyla falan bir ilgisi yok şu anda. Bu konunun çok daha temel adaletle, özgürlükle sıkıntısı var. Ve Cem Yılmaz hani burada kendini açıklamaya çalışıyor. E, menajerim yok benim diyor ama şu anda yani Twitter'da on altı milyon takipçisi olan bir insandan artık sokaktaki herhangi bir insandan farkı çok da kalmamış bir insandan bahsediyoruz ve bu uzun açıklamanın ardından yıllar öncesinde çektiği Her Şey Çok Güzel Olacak filminin posterini paylaşıp sen giderken ben dönüyordum yazması hiç yakışmıyor. Yani Çağıl Özge Özkul'un tweet'i bence çok güzel söylüyor. Kibir öldürür, hatırlatma. Bu sözü söyleyen gencecik çocuk tutuklu şu an. Ekrem İmamoğlu'na her şey çok güzel olacak sloganını kazandıran Berkay Gezgin tutukluyken bu gerçekten hiç yakışık alır bir hareket değil. Hatta bununla Türkiye komedisinin bir diğer başatı diyebileceğimiz, hani hep konuşulur ya Cem Yılmaz, Ata Demirer, Şahan Gökbakar. Ee, Şahan Gökbakar'dan da şöyle bir tepki geldi. Tarık Akan, Müjdat Gezen ve Semra Özdamar'ın olduğu bir protesto fotoğrafını paylaşarak asıl sen giderken onlar dönüyordu yazmış. Bu da çok enteresan bir drama. Gerçekten tüm bu e, boykotun, tüm bu işte mitinglerin, mücadelenin ortasında şaşırmadım diyemem. Çünkü açıkçası Şahan Gökbakar'ın da buna ne seviyede tepki verdiğini bilmiyorum. Onun ilk tepkisini bu tweetle görmüştüm yani. Pardon, bu Instagram paylaşımıyla görmüştüm. O yüzden de e, enteresan oldu diyebilirim. Ve dizi film sektöründe inanılmaz bir çalkalanma var şu anda. Çünkü yani tepki göstermesini istediğimiz birçok insan bir yandan da hani boykot edilmesi <laughs> gereken kanallardaki dizilerde falan yer alıyor. Yani hükümet yanlısı e, birilerinin işin içinde bulunmadığı bir sektör bulmak da çok zorlaştı. Benim hani bu boykot meselesinde kafamın karışık olması demem de bu yüzdendi bu arada. En mantıklısının hani komple boykot olduğunu düşünüyorum. Onu da söylemem lazım. Yani bu işte haftanın belli günleri full boykot bana içlerinden en mantıklı geleni. Çünkü gerçekten boykotun kafa karıştırmaması çok zor. Yani ped markası tartışan kadınları falan görüyorum. Bu işin böyle hijyenik bir duruma girmesi, orada sıkıntı yaratması falan insanı düşündürüyor.
Neyse, bu sinema dizi sektöründen ayrılmayalım. T R T'ye bir geleceğiz. T R T bayağı sıkıntılı ve bizleri de hani böyle e, ülkenin sıkışmışlığını da yansıtan bir harekete imza attı. T R T'nin Teşkilat dizisinde oynayan Aybüke Pusat kendisi boykot çağrısına destek verdi. Yani iki Nisan'daki komple boykotun storiesini attı sadece. Ve bunun üzerine özellikle de Cem Küçük gibi gazetecilerden o zaman Teşkilat dizisinden çıkarılsın diye tepkiler geldi. Ve T R T Genel Müdürü Zahit Sobacı Aybüke Pusat'ın dizi kadrosundan çıkarıldığını söyledi. Şöyle bir açıklama yapılıyor T R T'de. T R T bir'de yayınlanan Teşkilat dizisinde rol alan bir oyuncunun paylaşımları T R T'nin kurumsal ilkeleri ile asla bağdaşmamaktadır. Teşkilat dizisi izleyicilerini de hayal kırıklığına uğratan paylaşımlar nedeniyle söz konusu kişi diziden çıkarılmıştır. Dizinin stok bölümleri çekilmiş olmasına rağmen dizinin senaryosunda revizeye gidilecektir. Yani bu artık inanılmaz bir cancel'lama yani. Türkiye'de cancel culture yok falan diyorduk. Burada bayağı iktidar şu anda iktidar tarafı bir oyuncuyu cancel'lamış durumda. Ve bu durum T R T'nin kendi içerisindeki senarist Ali Aydın'ın da tepkisini çekti. Kendisinin Tabii platformunda, yani T R T'nin dijital platformu Tabii'de Mevlana'nın hayatını anlatan Rumi isimli dizisinin senaristi ve o da Instagram'dan şöyle bir açıklama yaptı. Şayet Teşkilat dizisindeki oyuncunun demokratik hakkını görmezden gelip kimi kiralıkların tehdidiyle işinden ederseniz Tabii'nin en çok izlenen işlerinden birini de kütüphanenizden kaldırmak zorunda kalırsınız ve bu da yaşandı. Rumi şu anda Tabii'de değil. İnanılmaz bir yere gidiyoruz. Yani mesela bakın, C H P lideri Özgür Özel boykot çağrısı yaparken şunu demişti. Hani T R T izlemeyin diyoruz, Espresso Lab'dan kahve içmeyin diyoruz ama bunun oradaki çalışanlarla hiçbir bağlantısı yok. Orada İnsanlar ekmek kazanmaya çalışıyor, çocuğunu beslemeye çalışıyor. Bu insanlar muhalif de olabilir. Teknik olarak ütopik bir <laughs> dünyada, ortalama güzel bir düzende ya da hükümetle birlikte çalışabilmek lazım. Devletin kurumu T R T'de, yani B B C'de çalışan bir İngiliz gibi düşünün. Aslında prestijli bir şeyden bahsediliyor. Ama işte bunlar böyle e, hükümetin propaganda araçları falan gibi kullanıldığında sıkıntı oluşuyor. Ama aslında insanlar ekmek parası için bunu da yapmak zorunda kalabilir. Genel olarak hani oyuncuların burada linç edilme sebebi zenginler ve iş tercihlerinde daha esnek olabilirler ama bunu mesela sıradan bir vatandaş yapamaz. Ve o yüzden inanıyorum ki birçok sıradan vatandaş da oralarda oynayıp ses çıkaramayan oyuncuları aslında relate ediyor içten içe. Çünkü kolay bir şey değil. Hatta birçok oyuncu sadece işte, e, gençler içerideyken bayram olmaz ya da üç yüz bir genci çıkarın, o gençler aileleriyle bayram kutlasın falan gibi daha soft, birçoklarınca da apolitik görünen, e, mesajlarla bu süreci şu anda geçiştirmeye çalışıyor. Bunun işte Bir tık üstüne çıkanların başına da bunları getirerek artık korku imparatorluğunu, yani zaten son on günde arşa çıktı da her seferinde seviye bir tık daha arttırılıyor diye yorumluyorum şu anda. Yani umarım e, yorumlamaya da devam edebileceğim. T R T'nin bu hareketi bu arada Cem Yılmaz'ın da tepkisini çekti. İnanılmaz etkileşim alan bir tweet'i var. yüz otuz bin fav almış. Onu şimdi sizlerle paylaşacağım. Sevgili takipçilerim, devletimizin kanalı T R T'nin bugünkü açıklamasından anlaşılıyor ki tepki ver, tepki ver dediğiniz oyuncu arkadaşlarımız, burada ufak bir parantez, birazcık halka laf sokma var sanırım. Kendisi de demişti ya işte siyaset yapma diyorsunuz, yapmıyorum, yapmayınca laf oluyor falan. Orada birazcık bu tepkiyi galiba e, tepki ver baskısını en azından abartılı buluyor sanırım. Tepki ver, tepki ver dediğiniz oyuncu arkadaşlarımız dizilerden çıkarılıyor. Bu arkadaşlarımız kabiliyetleriyle mesleklerini icra eden insanlar değil midir? Kendi politik fikirlerini özgürce ifade eden insanlar T R T yapımlarına görev alamıyor mu yani? T R T bizim devlet kanalı değil miydi? Herkese tavsiye ettiğin şeyi sen de yapmalısın. O zaman halkın sevdiği oyuncular T R T'de çalışmasın demek oluyor bu. İstemeyen T R T katkı payı ödemesin de diyebilir misin? Hayır diyemezsin. E o halde. Bu müthiş mantıklı bir tweet bence. O e, dipnot geçtiğim kısım haricinde. Bu arada Cem Yılmaz'ın az önceki üzerine konuştuğumuz diğer ilk bu e, tepkilere cevap niteliğindeki tweetini Zeki Demirkubuz savunmuştu. O tweet'i de bu bölüm içerisinde atlamış olmak istemiyorum. Şöyle diyor Zeki Demirkubuz. Dün Cem Yılmaz gibi yere göre sığdıramadığınız insanları bugün istediğiniz gibi davranmadı, militanınız olmadı diye böyle acımasız ve onur kırıcı şekilde harcarsanız yarın yanınızda kimseyi bulamaz, en haklı konularda bile inandırıcı olamazsınız. Yani sert bir tweet, militanınız olmadı falan öyle bir şey istediğini kimsenin düşünmüyorum. Ama herkesten en üst düzey, en hard tepkiyi beklememek konusunda hemfikir olunabilir. Bu tweet'in ana fikri o diye okumak istiyorum en azından. Hani mesela Aybüke'yi burada bir risk aldı diye düşünebiliriz ama günün sonunda kendisinin oyunculuğu dışında yansıttığı yaşam tarzı, hani sosyal medyada gördüklerimizde aslında onun da işte seküler, muhalif biri olduğu düşünülebiliyordu. Ve şu anda hani kendi görüşüne dair paylaşım yaptı diye, tahmin ettiğimiz görüşüne dair paylaşım yaptı diye işinden edildi. Yani gerçekten enteresan. Hani tabii bu arada benim gördüğüm kadarıyla T R T'nin daha kapsayıcı olmaya çalışan platformuydu. Sonuçta dijital platform, e, gençlerin çoğunlukta tüketmesi bekleniyor bunu ve hani bunu tüm Türkiye'ye yaymaya çalıştıkça Gassal dışında da farklı işler yapması gerekiyor. Yani Gassal'dan önce Uğur Yücel'in olduğu dizi vardı tabii de veya mesela bir dizisinde Onur Saylak yardımcı rolde arkadaşlar ve Onur Saylak hani açıktan bir Türkiye İşçi Partisi üyesi, kendi rol aldığı ve özellikle de yönetmeni, senaristi yönetmeni olduğu yapımlar oldukça muhalif. Hatta bu süreçte de yirmi üç Mart'ta şöyle bir tweet atmış. Sanayi Bakanı Mustafa Varank'ın sevgili muhalifler Ekrem İmamoğlu iki bin on yedide aldığı evin önündeki villaları İ B B'den milyarlarca lira ihale verdiği arkadaşını satın aldırıp açıktan zimmetine geçirdi yazan tweetinin altına Onur Saylak seninki saray yaptı, yazlık kışlık yazdı mesela. Ama kendisi tabii de e, rol alıyor. Hani işte buradaki şu detayı bilmiyorum. Mesela tabiye satılacağını dizinin bilmiyor muydu? Ya da o dönem bir sebepten dolayı oynaması mı gerekti? Sonuçta işte her şey ekonomiye bağlanıyor bir yandan. Bir yandan ekonomi kötüleştikçe e, insanlar tepki, ses çıkarmakta zorlaşıyor. Çünkü işine gidip para kazanması gerekiyor ama öyle ses çıkarmak da kolay bir şey değil yani. Bu yüzden gençler bu sürecin başında yer aldı. Hani e, Gezi Parkı'nda mesela yaş aralığı biraz daha yüksek gibiydi. Böyle yirmi otuz beş bandı gibi diyeyim. Şu anda böyle on altı yirmi beş bandı e, sokaklarda daha özellikle de ilk günlerde başı çekiyordu. Bunun sebebi çünkü o insanlar ekonomik olarak da bir gelecek göremiyor ve o gelecekleri için işte savaşıyorlar aslında. Bu konuyla ilgili detaylı analizleri bu arada e, <laughs> benim tabii ki hani böyle bir uzmanlığım yok. Nevşin Mengü ile Orhan Şener Deliorman'ın bu ikiliyi çok öneriyorum ama onların programında çok güzel o işte demografiyi ve bu eylemlerin Gezi'den farkını falan çok güzel anlatıyorlar. Ona e, bakmanızı öneririm. Aynı zamanda önceki videolarından birinde de beyaz yakalıların bu ülkenin petrolü olduğundan bahsediyorlardı. O olay da işte bugünkü boykota geliyor yani. Çok fazla böyle e, pahalı ürün, mesela Muse konseri. Bunu muhalifler tüketecek. Bu muhaliflere satılan bir şey. Sekülerlere, muhaliflere, çoğunlukla da beyaz yakalılara. Ama işte onlar aslında ekonomiyi durdurabilecek güce sahip. O yüzden boykot çok kıymetli. Sadece dediğim gibi bu e, boykotun da hani nasıl olacağı, nasıl ilerleyeceği bence tartışmaya açık olmalı. Mansplaining <laughs> yapmak istemeden şöyle bir konuyu açmak istiyorum. Bir adet tweet gördüm. Ped boykotları açıklaması diye hani. İşte Sleepy'ye yandaş deniyor, Kotex'e vegan friendly değil falan deniyor böyle. O ped hijyen ürünleri konusunda bir de işte hayvan deneyleri falan sıkıntısı var ve neredeyse bütün markalar boykotlanmış. Yani bu da bir problem çünkü günün sonunda bu bir hijyen ürünü ve insanların vücuduna iyi gelen hijyen ürününü kullanması gerekiyor. Yani işte her şey boykotlanmış, orkid kullanacağıma zımpara sürerim diyen tweet de görmüştüm. Oraya da gelmese iyi olabilir <laughs> sanki yani, ya da artık bilmiyorum hangi alternatif kullanacağız. Ama boykot zorlu ve de uzun bir yolculuk arkadaşlar. Bakın yani şu an bu Podcast'te yer alan insanların sanırım hepsini falan seviyorum ben ve işte bu süreci herkes çok sağlıklı atlatamıyor. Bu sürecin içerisinde e, bu yolda kervan düzülmeye devam edecek ve kolay olmayacak. Boykota karşı tepki de gelecek çünkü günün sonunda. İlk başta boş poşetlerle ve boş bardaklarla gelse de bu tepki e, ters kanattan artacağını da düşünüyorum. Fakat hani Sırbistan'da da uygulanan ve e, sonuç getiren bir tepki. Şu ana kadar ülkece bu kadar boykot üzerine örgütlenmemiştik. Herkesin kendi bireysel yaptığı boykot birazcık daha böyle e, demoralize edebiliyordu insanı. Çünkü günün sonunda sen tek başına Mado'yu boykot et. Aa, Mado'nun yanından geçerken çok dolu gördüğünde demoralize oluyorsun. Ama şu anda güzel bir e, kan yakalanmış gibi görünüyor. Umarım yani bu mücadele sonuç getirir ve herkes e, adilce yargılanabilir. Biliyorsunuz ki adalet bir gün herkes için gerekli olacaktır gibi çok büyük cümleleri kurduğum bir podcast oldu. Yani maalesef dediğim gibi özel bir bölüm gibi bile düşünebilirsiniz. Ülke gündemi şu anda kendisi dışında başka bir şeyi düşünmeyi ve konuşturmayı sağlamıyor maalesef. Umarım daha güzel bir e, podcast bölümünde, daha güzel bir Thread'ine bandımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.